Kara fırınlar için özel olarak üretilen profesyonel hamur açma makinesi Sarya altı yüz bir. Farklı farklı ebatları bir milimetreye kadar yuvarlak veya oval olarak açabilen bu makinemiz lavaş üretiminde standartları bir üst seviyeye taşıyor. Hamur gramajına göre yirmi ile otuz beş santimetre arasında yuvarlak veya yirmi beş ile elli beş santimetre arasında oval hamur açma becerisiyle sizlere sunulan bu makine kullanıcısına yüksek kapasitelerde üretimin kapısını açıyor. Standart kestart çevirme makinesinde hazırlanmış ve beze haline getirilmiş hamurlar pasalara dizilerek videodaki gibi bir işçi yardımı ile belirli aralıklarda Sarya altı yüz bir hamur açma makinesine bırakılıyor. Bu aşamadan sonra ayar kollarıyla ayarlanmış ölçüdeki açılmış hamurlar fırıncı ustasına doğru hareketli bant yardımıyla otomatik olarak gönderiliyor. Sarya altı yüz bir makinesi üzerinde üç adet hamur unlama ünitesi, iki adet hamur presleme silindiri ve üç adet hamur açıcı silindir bulunmaktadır. Makine üzerindeki tüm bantların hız ayarı ayrı ayrı ayarlanabilmektedir. Fazla unların yere dökülmemesi için stratejik yerlerde konumlanmış beş adet fazla un geri dönüşüm ünitesi kabı yine makine üzerinde bulunmaktadır. Profesyonel ayar kolları sayesinde istediğiniz ölçüdeki açılmış hamurlar için sadece bir defa ayar yapmanız yeterlidir. Bu sayede her defasında aynı gramaj ve hamur ölçüsü için ayarlama yapmanıza gerek yoktur. Makine üzerinde yüksek güvenliği sağlamak için üç adet acil stop butonu bulunmaktadır. Kara fırın için uygulamasını izlediğiniz bu videonun haricinde bu açma makinemiz çarkıfelek fırını ve küçük tünel fırınlarda tam entegre olarak çalışabilir. Bu tip entegre videoları kısa zamanda YouTube kanalımızda sizlerle paylaşmış olacağız. Üretim alanınıza göre çizimler yapıp sizdeki pişirme üniteleri yüksekliğine göre özel olarak tasarladığımız Sarya altı yüz bir için hemen teklifimizi alın. Şimdi sizleri seri bir lavaş üretimiyle baş başa bırakıyoruz. YouTube kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Son olarak farklı ürünlerimiz için birçok videoyu çok detaylı şekilde paylaşmaya devam ediyoruz. Bu videodaki ürünümüz olan Sarya altı yüz bir için değerli yorumlarınızı video altını bekliyoruz. Hoşça kalın.